Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir PES Mobile videosundan herkese merhabalar. Canlar biliyorsunuz bayağıdır video atmıyordum, hatta uzun bir zamandır video atmıyordum. Biraz rahatsızdım ve rahatsızlığım geçti, Allah'a çok şükür arkadaşlarım. Ramazan'ın ikinci günündeyiz ve arkadaşlar hani şöyle YouTube kanalıma baktığımda en çok etkileşim aldığım videom Konami ID ile ilgili ve çok çok soru var. Hani hepsini yanıtlamaya fırsat bulamadım. Hani öncelik olarak sorulardan hani abi mailime kod gelmiyor tarzı, abi çalınan hesabı nasıl geri alabiliriz tarzı, abi Konami ID hani silebilir miyiz, ikinci bağ nasıl ekleriz vesaire, hani Konami ID'mizi nasıl yeni bir hesaba bağlarız tarzından çokça sorular gelmişti arkadaşlar. <coughs> Onun için ben de şöyle bir şey yaptım. PES Mobile'i sildim ve geri yükledim arkadaşlar. Hani orijinal hesabımızda değil de hani yeni bir hesaba Konami ID bağlayacağız öncelikle. Ondan sonra başka bir bağ nasıl bağlanacağını falan her şeyi tek tek sizlere göstereceğim. Hani Konami ID ve PES Mobile ile ilgili her şeyi göstereceğim sizlere. Öncelikle yeni hesap açmış arkadaşlar şöyle ilk karşılaşacağınız şey burası olacak. Şöyle Türkçeyi seçelim arkadaşlar. Hatta oyun ayarlarını da göstereceğim ben sizlere. Nasıl hangi ayarlarla oynadığımı hepsini komple göstereceğim. İlerle diyelim, onayla diyelim. Türkçe ve Türkiye yaptık arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten oyun böyle açılıyor. İlk giren arkadaşlarımız bunları biliyordur. İlerle diyelim. Şu anda hiçbir şey yapmayacağız arkadaşlar. Yukarıdaki şeyleri kabul ediyorum. Tamam, onayla diyelim. İlerle diyelim. İzin ver diyelim. Oyuncu ismimiz ne olsun? Mesela boş hesap ama siz gene kendi orijinal bir hesabınızı oluşturacaksınız. Oyuncu ismi yapabilirsiniz burada. Sonradan da değiştirebiliyorsunuz bu arada, bilginiz olsun. Devo PES yapalım biz. Yedek kalsın. Devo PES diye kalsın böyle yedek bir hesap. Aa, geçersiz. La kim yapmış bunu? Neyse. Devo PES küçük şey yapalım. YT yapalım. <laughs> Değişik bir şey yaptık. Neyse, kendi yap adını yap. Kendi adını yap Allah. Neyse. <laughs> Sinirlenmeyelim, hemen devam edelim arkadaşlar. Çünkü bu konu birazcık önemli arkadaşlar. Hani lütfen dikkatlice dinleyin. Bakın Konami ID'niz olmadan hani bu cihazda mesela ben şu an hemen bu hesabı silsem bir daha bu hesaba giriş yapamam. Hani şu an yeni açtığım hesaba. Çünkü Konami ID daha bağlamadık. Onun dışında takas edip satacağınız hesaplarda neye dikkat etmeniz gerektiğini hemen sizlere göstereceğim. Ama bakın kesinlikle dikkat edin. Mail sorununu kesinlikle ortadan kaldıracağım. Hani abi kod gelmiyor sıkıntısı var ya arkadaşlar. Onun çok kolay bir şeyi var arkadaşlar. Çok basit bir yöntemi var. Hemen onu göstereceğim sizlere. Neyi yanlış yaptığınızı göstereceğim sizlere. O yüzden kod gelmiyordur sizlere. Şöyle bir oyuna giriş yapalım. Daha yeni bir hesap açtık. Hemen sesleri kısacağım bu arada. Birazcık ses gelebilir. İdare edin artık canlar.
Hadi giriş yap artık. Ne kadar geciktirdi bizi. En az 2 dakikayı burada yedik. Tamam, uzun bir video olacak dedim ama hani bu kadar da uzun beklemiyordum. Arkadaşlar dokun ittir tuşlar olmayan, klasikte tuşlu. Biz klasik oyuncularız. Hani klasik oynayan, hani siz dokun ittir de oynayabilirsiniz. Inter'i seçsin. Kendi takımını kendisi seçsin. Takımını değiştirebiliyorsunuz zaten. Şöyle şunları atlayalım. Atla atla. Hemen sesi kısacağım arkadaşlar. Size şeylerini göstermek için. Ekstra diyelim, oyun ayarları diyelim. Hemen sesi gelip sesi kapatıyorum. Öncelikle şöyle komple hepsini kapatalım. Efektleri, arka plan müziği vesaire bir şey bırakmadım. Arkadaşlar yeni başlayan oyuncular için burayı grafik, bakın burayı iyi dinleyin. Ekstradan girdim. Bakın bir daha buraya nasıl girdiğimi göstereceğim. Bakın şurada ana sayfa var ve ekstra var en sağda. Oyun ayarları diyeceksiniz. Grafikler diyeceksiniz. Standart. Yüksek isterseniz yüksek oynayın ama yüksek de bazen kasabiliyor. O yüzden standart bırakın. Burayı kesinlikle 60 FPS yapın. Hani oyun içi nasıl diyeyim, grafikler daha da akıcı olacaktır. Daha güzel olacaktır. Yapın yani onu. Oynayış ayarlarını size göstereyim mi göstereyim bilmiyorum ama hani gene de siz bilirsiniz. Bunu klasik bırakın. Hareketli halde hani analog var ya, analog tuşu hareketli oluyor. Ben genelde sabit oynayan bir oyuncuyum. Yardımlı da kalsın arkadaşlar. Orta ben dar seviyorum. Hani analogu dar seviyorum. Daha çok çabuk hareket etmesi için oyuncunun. Siz kendiniz bilirsiniz. Defans standart ve geri kalan her şey aynı. Hani hiçbir şeye karışmıyorum yani, öyle söyleyeyim sizlere. Onun dışında hemen size Konami ID'yi nasıl hani şey yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar tekrardan göstereyim, hesabım boş hesap, yeni hesap yani yeni açtım sizlerle beraber. Ben bu hesabı geliştirdim, geliştirdim diyelim. Sonra hesabımı kaybetmek istemiyorum. Hani hesabı kaybetmek istemediğim için de Konami ID bağlayacağım diyelim. Ekstraya geleceğiz ve destek diyeceğiz arkadaşlar. Bakın destek, ekstradan tekrar desteğe geldik. Burada veri bağla diyeceğiz arkadaşlar. Bakın Konami ID bağla diyor canlar. Bakın burayı kaçırmayın. Konami ID bağla dediğinde bizi böyle bir sayfaya atacak. Ben zaten her şeyi hazırladım. Hemen devam diyelim. Arkadaşlar alttaki Konami ID kırmızı olan değil. Bakın mail. Burada Türkçe olacak sizde ama mail diyecek. Hemen sizi buraya yönlendirecek. Ben hemen yeni oluşturduğum bir mail vardı arkadaşlar. Hemen ona gideyim. Bulayım. Onu kopyalayacağım buraya. Yani onu yapacağım. Boş bir hesap zaten canlar. Şurada tamamdır. Türkiye, İngiliz. Burayı da Türkçe yapalım ya. Türk iş yapalım. Tamam. Burayı atabilirsiniz kafanıza göre. Ben atacağım, sallayacağım. Bakın size göstereceğim tek tek. 1900 kaç yapalım? 97 yapalım. Mail adresi. Arkadaşlar bakın buraya mail adresinizi yazacaksınız. Ben yeni açtığım mail adresi. Daha yeni açtım tabii. Hiç girmeye çalışmayın. Yeni zaten sileceğim direkt video bittikten sonra. devopes7@gmail.com Com. Şifreyi arkadaşlar bakın, şifreyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın canlar. Hani unutursanız da gene mail sizde olsun. Maile kod atarak şifrenizi değiştirebilirsiniz. Tekrardan söylüyorum. Hemen şifremizi de yazalım arkadaşlar. Ne yazalım? Bir şifre atalım ya. Attık ama ne attığımızı unuttum. Neyse, siz atmayın ama gene de arkadaşlar. Bu boş hesap olduğu için atıyorum ben. Şöyle. Başka Konami koşullarını kabul ediyorum diyeceğiz. Kod gelecek. Mailimize kod gelecek. Sonraki diyelim arkadaşlar. Bakın maile şu an kod geldi. Benim yeni açtığım maile. Hemen o kodu yazacağım. İnşallah atlamadan izlersiniz arkadaşlar. Daha çok göstereceğim şey var. Kaçırmayın. Hani burada videoyu bitirip çıkmayın arkadaşlar. Daha çok çok şeyleri göstereceğim sizlere. Hükümleri, koşulları kabul edip diyorum. Devam diyorum. Onayla ve devam et diyoruz. Ve arkadaşlar Konami ID'miz bağlanmıştır canlar. Bu kadar basit. Bakın şurada Konami ID bağlı yazıyor. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Yeni bir hesap aldınız diyelim ve hesap çift bağ mı tek bağ mı öğrenmek istediğinizde arkadaşlar bakın burada Game Center kullanarak bağla diyor. Game Center şu an bağlı değil. Bakın Konami ID'nin üstünde Game Center bağlı değil yazıyor. Buraya tıklayarak Game Center'ınızı da bağlayıp çift bağ yapabilirsiniz hesabı. Hani çalınan hesaplarınızda bunu yapabilirsiniz. Lakin şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntı var. Kod işini hemen burada halletmek istiyorum. Bakın kod nasıl gelmez sizlere arkadaşlar. Bakın hesabınıza girin. Konami hesabınıza girin. Hani şu şekilde benim şu an hesabıma girdiğim gibi Konami hesabınıza girdiniz diyelim. Burada bağlı verileri görüntüleyin var arkadaşlar. Bakın bağlı verileri görüntüleyin. Bakın burada ne yazıyor arkadaşlar? Konami ID e-posta adresi. Az önce yazdığımız e-posta adresi. Şu anda ben bu hesabıma girmek istediğimde kod attığımda direkt şu maile gelecek. Yüksek ihtimalle arkadaşlar siz yanlış maile kod atmaya çalışıyorsunuz ve kod gelmiyordur sizlere. Canlar o yüzden hani kod gelmeme sıkıntısı bu. Onun dışında kesinlikle ve kesinlikle oyunda kod almama gibi bir sıkıntı yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Konami ID silmeye gelirsek arkadaşlar şimdi mesela iki hani hesap aldınız ve çift bağlı. Konami ID'sini silmek istiyorsunuz. Konami ID'yi silebilirsiniz. Bakın burayı ayrıntılı bir şekilde dinleyin. Bakın buradan bağlı görüntüleri, yani bağlı verileri görüntüleyin yerinden Konami ID'nizi silebilirsiniz. Bakın burada verilerin bağlantısını kaldır diyorsunuz. Bunu yapmak için arkadaşlar hemen bunu yapabilmek için ne yapmamanız gerekiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şimdi hemen göstereceğim. Konami ID'yi silebilmek için ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Bakın mağazaya giriyoruz. Mağazada eFootball puanları. Bakın eFootball puanlarıyla hani oyuncu alabiliyoruz ya arkadaşlar. Şu pembe paracıklarla.
Hani bazen bizi bir siteye gönderiyor. Oradan paracık falan kazanabiliyoruz ya. Oradan kesinlikle paracık almayacaksınız ve buradaki oyunculardan kimseyi almayacaksınız. Mesela Bebeto var. Aslani var. Bu oyuncuları almayacaksınız. Bu paraları kullanmayacaksınız. Konami ID'yi burada kullanmayacaksınız. Sadece giriş çıkış için kullanacaksınız. Onun dışında istediğiniz zaman Konami ID'nizi silebilirsiniz hesap üzerinden. Burayı da kaçırmayın, unutmayın yani canlar. Onun dışında arkadaşlar oyuna girişle ilgili bir sıkıntı yok zaten. Hani orada yorumlarda gördüm. Sadece kod gelmiyor abi ya da takas ettiğim hesabın şeyini nasıl değiştirebilirim gibi yorumlar vardı. Arkadaşlar hemen şu şekilde göstereceğim sizlere. Şöyle Safari'ye girdiğimizde en son film izlemişiz. Evet. Hemen Google diyelim. Hatta Konami vardı ya orada, neyse. Arkadaşlar maşallah çok bir şey aratmışız ama Konami ID bağla gibi tarzında My Konami çıkacak zaten. My Konami'ye giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarım şurada login var arkadaşlar, bakın uzun olacak biraz video ama gene de olacak. Bu kim la? Bu nasıl bir mail oğlum? Oğlum yapışmış mail lan oraya. Neyse. Arkadaşlar Konami ID'yi değiştireceksiniz. Satın aldığınız bir hesabın Konami ID'sini değiştireceğiz diyelim. Şu anda bu bendeki hesabı satın aldınız diyelim. Yeni hesap ama satın aldığınızı düşünelim arkadaşlar. Hemen o maili buraya yazıyorsunuz öncelikle arkadaşlar. Bakın kesinlikle yanlış yazmayın. Sıkıntı çıkmasın. Şöyle hemen yazayım arkadaşlarım. Yazdım. Hemen şifreyi de yazacaksınız. Şifreyi arkadaş verecek. Hani satın aldığınız hesabın ki şahıs, o şahıs size şifreyi verecek ve öyle gireceksiniz, tamam mı? Unutmayın. Şöyle hemen gireyim arkadaşlar. Oluşturduğum şifre. Burada karakterleri şey yapacağız. Yaptık. Arkadaşlar bunları tamamladıktan sonra şimdi değil diyelim. Maile yeni bir kod geliyor. Maile gelen kodu buraya yazıyoruz arkadaşlar. Unutmayın bu kodun 1 saatlik bir süresi var. Hemen şuraya şöyle yazdım arkadaşlar. Yanında da telefon var bu arada. Oradan bakıp yazıyorum. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar buraya giriş yapmış bulunmaktayız. Arkadaşlar bakın Konami ID'nizi bu hesap üzerinden buradan değiştirebilirsiniz. Bakın nasıl girdim buraya. Bakın tekrardan göstereyim. Menü diyelim. Ana sayfa diyelim. <laughs> Arkadaşlar bakın burada kişisel bilgiler var. Kişisel bilgiler. Güvenlikten şifrenizi değiştirebilirsiniz. Kişisel bilgilerden arkadaşlar bakın tekrardan göstereyim. Mailinizi değiştirebilirsiniz canlar. Bakın buradan öncelikle şu yeni açtığımız hesaba kod gidecek. Hani satın aldığınız hesabın mailine kod gidecek. Kodu buraya yazacaksınız. Kod geldi hatta. Durun arkadaşlar. Burayı da göstereyim sizlere. Aklınızda maksat soru işareti kalmasın. Hemen yazayım.
62 578'lik bir kod gelmiş. Sonraki diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar yeni açtığınız, yani kendiniz açtığınız yeni maili buraya yazarak sonrakiye basıyorsunuz ve yeni açtığınız maile de kod gidiyor. Ondan sonra o kodu yazdıktan sonra mailiniz değişmiş oluyor. Bilginiz olsun, burası da bu kadar basit arkadaşlar. Onun dışında canlar bakın tekrardan söylüyorum sizlere. Çift bağ hesap almayın arkadaşlar. Bakın çift bağ hesap almayın. Neden diye sorduğunuzda arkadaşlar, çünkü Konami ID'deki bağlar kesinlikle silinmiyor. Game Center silinmiyor. Bakın Game Center silinmiyor. Bir de Konami ID o puanları aldıktan sonra o da silinmiyor. Game Center ne demek arkadaşlar? iPhone'un hani kullandığımız tabletin iCloud'u ya da kullandığınız telefon iPhone'un iCloud'u. Bakın bilginiz olsun. Onlar değiştiremiyorsunuz ve silemiyorsunuz arkadaşlar. Hani oyun onlara güncelleme getirirse ilerleyen zamanlarda paylaşacağım sizlere. Maile hani tekrardan maile geleceğim. Maile kod gelmiyor kısmını inşallah anlamışsınızdır. Oradan bağlı verileri görüntüleyin. Ondan sonra kod gönderin canlar. Onun dışında arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hani eğer yararlı olduysa like atıp abone olmayı unutmayın. Onun dışında eksik bir şey anlattıysam canlar, bakın eksik bir şey anlattıysam lütfen hani mazur görün ve yorumlarda belirtin. Yani onu düzeltmek için elimden geleni tekrardan yapacağım. Onun dışında kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar tekrardan.